Nefis yemek tariflerinden mandalinalı kedi dili pastası. Öncelikle kedi dili bisküvilerimizi portakal suyu ile ıslatalım. Kelepçeli kalıba bisküvilerimizi dizelim. Muhallebisi için tencereye bir adet yumurta sarısı ve dört su bardağı sütü alarak çırpalım. Daha sonra dört yemek kaşığı mısır nişastası, üç yemek kaşığı pirinç unu ve on yemek kaşığı toz şekeri ekleyerek çırpalım. bir su bardağı sıvı kremayı da ilave edip çırpalım ve tencereyi ocağa alalım. Muhallebimizi koyulaşıncaya kadar karıştırarak pişirelim. Kaynadıktan sonra ocaktan alarak bir yemek kaşığı tereyağı ve iki paket vanilyayı ilave edip çırpalım. Bisküvilerimizin üzerine muhallebiyi boşaltarak yayalım. Üzerinin peltesi için tencereye tepeleme iki buçuk yemek kaşığı mısır nişastası, iki yemek kaşığı toz şeker ve iki su bardağı taze sıkılmış mandalina suyunu alalım. Peltemizi karıştırarak koyulaşıncaya kadar pişirelim. Pişen pelteyi muhallebinin üzerine boşaltarak yayalım. Oda sıcaklığına gelen pastayı buzdolabında bir gece dinlendirelim. Ertesi gün pastamızı kalıptan dikkatli bir şekilde çıkaralım. Dilimleyip dilediğimiz şekilde süsleyerek servis edelim.
Yumuşacık mandalinalı pastamızı deneyeceklere şimdiden afiyet olsun. Videoyu sonuna kadar izlediyseniz yorumlara kalp bırakmayı unutmayın. Bizi izlediğiniz için teşekkürler.